Sevgili arkadaşlar, 50. yıllı arkadaşlarım merhaba. Bugün çok değerli Ahmet Temel ve Hayati KARAKURT arkadaşım ziyarete geldiler. Sohbet ettik, şiirler okuyoruz, fıkralar anlatıyoruz. 50 yıl öncesine doğru gittik açıkçası.
Şiiri de anlattık.
<laughs> Şeyhi de anlattık. Yok, burada anlatamayız onu. Daha sonra yüz yüze geldiğimizde Ahmet Temel anlatacak. Bu arada Deniz'den bir Fatma kardeşimiz aradı. Onunla da konuştuk. Şimdi Ahmet dedi ki az önce dün akşam bir şiir yazmış. Onu okudu. Ondan sonra da Ali dedi sen de bir şiir okur musun dedi. Canıma kurban, ben okumaz mıyım? Şiir istemişlerdi. Üçümüz size armağan ediyoruz. Behçet Necatigil'in bir şiiri arkadaşlar. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı. Gerçekten çok güzel bir şiir. Ben tabii Ahmet Temel hocama çok teşekkür ediyorum. Olmaz Deme Olur diye kitabını getirdi. Şimdi onun arka tarafını okurken aslında bu kitabın Ahmet'in üçüncü kitabı olduğunu öğrendim. Yani kimse işte Ahmet arkadaşımıza kitap yayınlamadı, kitapsız diyemez yani şey. <laughs> İnşallah bir gün bizim Kızılay'daki dernek merkezimizde bir söyleşi yapmak istiyoruz. Ahmet'in inşallah şiir hem şiir dinletisi yaparız, bir araya geliriz. Burhanettin arkadaşımızın orada bir kalabalık bir toplantımız olmuştu. Tahsin Erbay gelmişti. Sertan arkadaşımız vardı. Yani çok kalabalıktık aslında, değil mi?
Yani daha alt sıralardan Mustafa geldi.
Adnan
Zühtü
Zühtü Hocam geldiydi falan. Şimdi hocam Kızılay'dayız. Bir gün bekleriz sizi.
Sefer gelmişti.
Ha, Sefer, Sefer yoktu.
Telli gelmişti.
Onlar şeyde, cenazede gördük.
Yok, Sefer
Sefer var mıydı orada?
Sefer vardı.
Şeyde var mıydı Burhanettin Bey'in arkadaşı?
Var.
Her neyse yani.
Neyse ama güzel oluyor böyle söyleşiler. Yani bu şeyler tabii aradan çok yıllar geçince falan hani şeylerin de İstediğimiz gibi <laughs> konuşuyoruz aslında. <laughs> Gülüyoruz, ediyoruz. Şimdi ben bir şiir daha okuyayım izin verirseniz şeyde.
Güzel olur.
Ben Karasazlı Çolak Mehmet. O yanam oy dirim. Bilir mi bey kardeş Karasaz'da ben ne çekerim? Hele boş ver beni bir yol. Bilir mi bizim halımızı? Kahraman kardeşlerim dirsiniz söze başlarken. He ya, kahramanlık. Biz kurtardık bu memleketi. Top, tüfek var mı diye soran mı? Dırnağımızla, kanımızla, ah ha canımızla. 4 yılda bir hatır soran da olsun. Eksik olma bey kardeş. Emme yalan dime hiç. Bir şey deme bize gayrı. Hiç bir ayranımızı get. Hele evlek evlek toprak dağıtacak hiç deme. Ciplerinizle, tomofillerinizle gelirsiniz köyümüze. Boynunuzda krafat, elinizde çanta, ağzınızda çokça laf. Boynumuzu bükerek melil melil dinerik sizi. Kimine satılmış dirsiniz, kimine konfinist dirsiniz, huzur dirsiniz, daha ne dirsiniz. Biz anlamak bunları. Emme ardından köylü bizim efendimizdir demeniz yok mu? Aa, etmeyin. Eğlenmeyin bizimle. Siyaset yapıyor diye gelmeyin köyümüze. Gayfaları ayırdık. Camiyi ikiye böldük sizin yüzünüzden. Oy dirik ikimiz de oy seninle ben. Sen Ankara'ya gidecek mebus adayı, ben Karasaz'da kalacak Çolak Mehmet. Oy dirik ikimiz de ama senin oylar seni mebus eder, benim oylar oy anam oy beni mahveder. Arkadaşlar bu Şemsi Belli'nin şiiriydi.
Biraz siyasi, oldu.
Biraz siyasi. Yok yok.
Oy oldu.
Yok, O kadar.
Oy var ya.
Şimdi ama ben bir de bunu mutlaka bizim 50. Yıl Lisesi'nden kız kardeşlerimiz de arkadaşlarımız da dinleyeceklerdir. Onlara armağan ediyorum. Hani biz erkeklerin halini anlatan bir şiir ama bunu Moğolistanlı bir şair yazmış.
Nurgül Hanım da çok güzel bir şey paylaşmış bugün.
Selamlar olsun sevgili sınıf arkadaşıma da.
Herkese.
Herkese, hepinize.
Herkese selamlar.
Can dostlara.
İnsan sevgilisinin yanında nasıl yürekli olur? Bizim kuyunun orada rastladım kendisine. Ah benim şaşkın, yanık yüreğim. Sevgilim demek geldi içimden de tutup Baban nasıl deyiverdim. <laughs> Ne olurdu başka şeyler söyleyeydim. Ama gözlerinin içine içine baktım ya. Tasalıydı gözleri ama ne çıkar? Öfke okunmuyordu neyse bakışlarında. Kasabanın girişinde rastladım kendisine. Gönlümün sultanı, köylü güzelim benim, kölen olayım demek geldi içimden de tutup anan nasıl deyiverdim. Ne çıkar gizlediysem sevgimi, zar zor gülümsediysem var mı önemi? Benim elimden gelen bu kadar. Bakışlarıyla terslemedi ya beni.
Adım
Kendi evinde gördüm bir günde. Dalgın dalgın çözüyordu saçının örgülerini. Seni seviyorum diyesim geldi sessizce. Tutup kardeşin nasıl demeyeyim. İyidir dedi bana gülümseyerek. Anamın beklediği de iyidir. Sonra ağlamaklı iri gözlerini indirerek besbelli duygularını gizledi benden. Artık ne çocuklarımız ne bizler duygularımızı saklayacak yaşta da değiliz. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Sizler de birer cümle edecekleriniz var mı arkadaşlarımıza?
Herkese selamlar.
Herkese selamlar, sağlık, sıhhat diliyoruz.
Ali Bey keyifli oldu. Çok keyifli oldu görüşmemiz. Allah.
Buradaki buluşmamızda çok keyif aldım. Sağ olun.